Müzik Hocası kanalımızın Ne Çalsak serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu hafta Ne Çalsak serimizde farklı bir tarz, arabesk tarzında bir şarkı çalacağız. Çok yoğun istek geldi. Ee, o yüzden bu hafta bir arabesk şarkı seçmek istedim. Ee, tabii yoğunlukla Mutlu Ol Yeter adlı şarkı isteği var yorumlarda. O yüzden bu hafta bu şarkıyı öğreteceğim sizlere. Tabii ki arabesk müzik e, biraz farklı diğer öğrendiğimiz tarzlara göre. Yani daha fazla e, tavırname isteyen ezgiler olduğu için e, bu ezgileri tam hakkıyla çalmak için oldukça ileri seviyede olmanız lazım. Ancak e, ben tabii ki bugün size biraz daha basit tavırlarla göstereceğim. Yani e, süsleme kullanmayacağız. E, ilerlediğimiz dönemlerde, yani daha ileride zaten onunla ilgili videoları çekeceğiz. Süsleme ile ilgili videolar çekeceğiz. E, kaydırmalar, vibrato zaten videomuzu çekmiştik. E, uzun bir zaman alacak demiştim. bir iki ay içerisinde vibratoyu oturtabilirsiniz diye söylemiştim. Bunun dışında glissendolar, çarpmalar, e, bunlar da zamanla oturacak çalışmalar. Bununla ilgili videomuz da çok yakında gelecek. Ancak yoğun istek olduğu için ben yine de süsleme videolarından önce Mutlu Ol Yeter adlı şarkıyı sizlere öğretmek istiyorum bu hafta. Zaten şarkının sadece giriş melodisini çalışacağız. Ve melodi de çok fazla uzun değil, kısa bir melodi. Zaten şu an geldi notalar tahtamıza. Gördüğünüz gibi tahtaya bakarsanız çok uzun bir melodisi yok. Şarkının giriş kısmı arkadaşlar. Şimdi hemen şarkımıza geçiyoruz. Donanım bölgesine bakıyorum. Tabii ki şarkıyı çalmadan önce ne yapıyorduk? Şarkının donanım bölgesine, yani sol anahtarı ile dört dörtlük yazan ölçü sayısı arasına bakıyorum. Herhangi bir değiştirici işaret var mı? Yok. Diyez, bemol yok. Yani bu şarkımızda herhangi bir değiştirici işaret kullanmıyoruz. Tabii ki bu çalacağımız tonla ilgilisi olan bir şey bu. Farklı tonlarla çalarsak tabii ki değiştirici işaretler geliyor arkadaşlar. Ben doğal olarak en basit tondan, yani Mi Kürdi dizisi üzerinden göstereceğim şarkıyı size. Bakıyoruz şimdi hemen iki ölçüyü inceleyelim. Şarkının girişinde e, pizzicato dediğimiz bir teknik kullanılıyor. Bu arada hem de bu şarkıyla bu tekniği öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Pizzicato tekniği notayı yayla değil parmakla çalmadır arkadaşlar. Yani parmağımla çekiyorum. Şu şekilde.
Şarkının girişini hatırlamışsınızdır. Pizzicato tekniğiyle çalacağız şu iki ölçüyü. Tekrarını tekrar edeceğiz tabii ki. Buraya tekrar işareti koymamışım ama bir tekrar daha yapmamız lazım. Bu iki ölçü, ikinci ölçünün tekrarını ise normal yine yayla çalacağız. Şimdi zaten göstereceğim ama önce bir notalarına bakalım. Bu arada nota ile ilgili nota eğitim serilerini mutlaka takip edin arkadaşlar. Çünkü artık şarkıların altına notaların isimlerini yazmıyorum. Ve doğal olarak nota okumayı öğrenirseniz bu videolar daha faydalı olur sizin için. Ve bunun için de nota eğitim serisi videolarımızı birinci videodan itibaren lütfen takip etmeyi unutmayın. Evet, geldik notalarımıza. Bakıyoruz. La, do, mi, do, re, mi. Önce burayı pizzicato tekniğiyle yapacağım. La, do, mi, do, re, mi. Hemen keman üzerinde gösteriyorum arkadaşlar. La boş tel. Do ikinci parmak natürel olduğu için do diyeze basmıyorum. Birinci parmağın yanındaki do notası. Yani birinci perdenin yanına basıyorum. La, do, sonra mi. Dördüncü parmak alırsanız daha iyi olur. Dördüncü perdeye. La, la, do, mi, do. Evet, yani boş tel ikinci parmak, dördüncü parmak, ikinci parmak arkadaşlar. Yavaş yavaş yaparsam la, do, mi, do. Dördüncü parmakta zorlananlar şöyle de yapabilirler. La, do, boş tel, mi, do. Boş tel, do'ya geri döneceğiz. Bir kere daha gösterdim. La, do, mi, do. Pardon, la yaptım orada. Bir daha yapalım. La, do, mi, do. Sonra re ve mi var arkadaşlar. Onlar birer vuruş. La, do, mi, do yarım vuruş. La, do, mi, do. Sonra re, mi. Evet, son kez yapıyorum. La, do, mi, do, re, mi. Evet, burayı çalışıyorsunuz. Devamı ikinci ölçü yine la, do, mi, do var. Aynı motif. La, do, mi, do, re, mi, do, si, la. Şu do, si, la biraz hızlı olacak arkadaşlar. Bu Karaman tartımı. Karaman der gibi do, si, la hızlı çalacağız. Yani la, do, mi, do, re, mi, do, si, la. Ritm, ritmimiz bu. Hemen keman üzerinde gösteriyorum. La, do, mi, do, re, mi, do, si, la, do, si, la. iki, bir, sıfır yani do, si, la. La, do, mi, do, re, mi, do, si, la. Şimdi iki ölçüyü birleştirdim. Ağır ağır çaldım. La, do, mi, do, re, mi, la, do, mi, do, re, mi, do, si, la. Sonra bu notaları yayla çaldım.
Evet, yayımda arkadaşlar böyle uzun uzun değil, kesik kesik staccato çalıyorum. La, do, mi, do, re, mi. Sonra la, do, mi, do, re, mi, do, si, la. Bu bölümü çalışıyoruz. Şarkının giriş bölümü. Önce pizzicato, sonra yay. Yani birleştirdim. Evet, şarkımızın giriş kısmını çaldık. Ne yapıyorsunuz? Her zamanki gibi videoyu durdurduk. Bu bölümü çalıştık. Doğru çalana kadar çalıştık. Eğer yaptıysak şimdi devam edebilirsiniz diğer ölçüler için. Bakıyoruz. Buraları daha kolay giriş bölümünden. Mi noktalı uzatıyorum. Mi, la. Mi, la. Bu mi neredeydi? Re telindeki birinci parmaktı. Mi, la, sol, fa. Evet. Kemanda gösteriyorum hemen. Mi birinci parmak re teli. La dördüncü parmak alabilirsin. Boş tel alabilirsiniz. Mi, la neydi bakayım? Ha, mi, la, sol, fa. Mi, la, sol, fa. Bir daha gösterdim. Mi, la, sol ve fa biliyorsunuz ki natürel olduğu için mi'nin yanına basacağız. Fa diyez değil arkadaşlar, karıştırmayın. Birinci parmağın yanına. Çalarak gösteriyorum. Bir daha yaptım. Mi, la, sol, fa. Mi'yi uzatıyoruz. Mi, la. Evet. Burayı çalıştım. Hemen ikinci ölçüye baktım. Gördüğünüz gibi aynı ritim ama notalar farklı. Fa, si, la, sol. Hemen keman üzerinde bakıyoruz. Fa ikinci parmak mi'nin yanında. Fa, si, la teline geçtim. Fa, si, la boş tel alabilirim. La, sol üçüncü parmak re telinde. Yani fa, si, la, sol. Bir daha yaptım. Fa, si, la, sol. Yani birleştirirsem mi, la, sol, fa, fa, si, la, sol yaptık. Burayı çalışıyorsunuz doğru olana kadar arkadaşlar. Hatta burayı çalıştıktan sonra bir kere daha en başa dönün. Yani bir ikinci ölçüyü tekrar edin. Burayı da çalın. Sonra yeni ölçülere geçin lütfen.
Evet, yani ikinci satıra geçtik. Si, si, la, la, sol. Buradaki notaların ritmi bu şekilde olacak. Si uzun bir buçuk vuruş. Si, si, la. Si, la hızlı çalıyorum çünkü çeyrek vuruşluk notalar. Si, si, la, la, sol. Hemen keman üzerinde gösterdik. Si, si, la, la, sol. Si, si, la, la, sol. Bir daha yaptım. Si, si, la, la, sol. Bakın si, la, la, sol. Oraya dikkat lütfen. Son kez gösteriyorum. Si, si, la, la, sol yaptık. Evet, burayı da çalıştım. Olduysa devam ediyorum. Artık bitirmek üzereyim şarkıyı. Si, si, la, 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 sol. Aynısı aslında. Sadece şuradaki bir buçuk vuruşluk la'yı, noktayı aldım, nota yaptım. Si, si, la, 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 sol yaptım bu sefer. Yani ikisini arka arkaya çalarsam şöyle oluyor. Si, si, la, la, sol yine aynısı. Si, si, la, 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 sol. Bir la ekliyorum sadece. La, la, sol. Tekrar gösterdim iki ölçüyü birden. Si, si, la, la, sol. Diğeri si, si, la, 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 sol yaptım. Ve son ölçüye geldik. Sol, la, fa, mi. Sol, la, fa, mi. Evet, bunu şimdi keman üzerinde gösteriyoruz. Sol, la, fa, mi. Sol üçüncü perde, la dördüncü perde, fa iki ve mi bir. Sol, la, fa, mi. Çalarak gösteriyorum. Sol, la, fa, mi. Sol, la, fa, mi. Evet arkadaşlar. Bölüm bölüm çalıştıktan sonra en başa dönerek tüm parçaları birleştirin ve tekrar çalın lütfen. Takıldığınız yerlerin üzerine gidin özellikle. Yani atıyorum bir ve ikinci ölçüde takılıyorsunuzdur. Orayı sürekli çalışın, sonra bütün olarak çalın. Ya da ikinci satırda işte bir ve ikinci ölçü ikinci satırda takılıyorsunuzdur. O zaman sadece o bölümü çalışıp düzeltip sonra tekrar bütün olarak çalmayı denerseniz daha sağlıklı bir çalışma yapmış olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bir arabesk şarkı öğrendik. Umarım istediğiniz şekilde olmuştur. Tabii ki bu şarkıyı dediğim gibi süslemeleri öğrendikten sonra daha da güzel yorumlayabilirsiniz. Ancak süsleme olmadan da denerseniz hoşunuza gideceğinden eminim. Keman çalmaktan vazgeçmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.